Herkese merhaba, ben Selin. Her gün saat beşte yeni tariflerle sizlerleyim. Bugünkü tarifim kabak tatlısı. Çok sevdiğim bir tatlıdır. Özellikle tahin ve cevizle çok daha lezzetli oluyor. Hemen tarifimize geçelim. Önceden soyduğum, soyulmuş hali üç kilo olan bal kabağımı tencereme koyuyorum. Üzerine üç su bardağı şeker ilave ediyorum. bir çay kaşığı silme tuz koyuyorum. Daha sonrasında yarım su bardağı su ilave ediyorum. Tenceremi ocağa koyuyorum. Orta ateşte kapağı aralıklı bir şekilde yaklaşık elli dakika kabaklar suyunu salıp yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kabağın cinsine göre değişebilmektedir süresi. Daha sonrasında şurubunun koyulaşması için kapağı açık bir şekilde on on beş dakika pişirmeye devam ediyorum. Soğumaya bırakıyorum piştikten sonra kabaklarımı ve servise hazır hale geliyor. Üzerine tahin koyuyorum ve cevizle süslüyorum. Hepinize afiyet olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.